Kaç tane arkadaşınız var? Aslında sosyal medya hesaplarınızdaki bağlantı içinde olduğunuz insanlardan bahsetmiyorum. Gerçekten sizi seven, sizi geliştiren, sizi ileriye doğru götüren, size ilham veren, teşvik veren, size güvenen, en zor zamanlarınızda sizinle birlikte duran kaç tane arkadaşınız var? Çok olması gerekmiyor. Ama böyle arkadaşlıklar sizin hayatınızın kalitesini ve sizin moralinizi çok yukarıya çıkartıyor. Bununla ilgili bir video hazırladık. YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı ve sevdiğiniz, sevmediğiniz arkadaşlıklarınızı bize iletebilirsiniz. Ve biz sizin için dua etmek istiyoruz. Esen kalın.